Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile YKS Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte TYT Matematik 26. seferde yer alan hipotez ödev testindeki sorularımızın video çözümlerini yapacağız. Dersimize geçmeden önce videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. 1500 sayısının %32'si kaçtır? 1500'ü 32 bölü yüzde çarpıyoruz. 2 sıfırları sadeleştirdim. 15 çarpı 32'den 480 gelmektedir. Doğru cevabımız A seçeneği. %17 ile %23'ünün toplamı 216 olan sayının %25'i sorulmuş. Mesela burada da doğru orantı mantığı kullanalım arkadaşlar. %17 ile %23'ünün toplamı %40'ı demektir. O zaman %40'ı bizim için 216 ise %25'i kaçtır diye inceliyorum. 5 ile sadeleştireyim 8, 5 ile sadeleştireyim 5, 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 27. Buradan da x çarpı 1'den x, 5 çarpı 27'den 135 sonucuna ulaşıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir kutudaki bilyelerin %15'i kutudan alındığında geriye 221 bilye kalmaktadır. Başlangıçta kutudaki bilye sayısı sorulmuş. Şimdi x tane bilye olsun, %15 alınırsa yani %15 eksiği 85 bölü 100'ü bizim için 221'e eşit. 5 ile sadeleştirdim. Ne gelecektir karşımıza? 17, 5 ile sadeleştirirsem 20 gelecektir. Buradan 17 ile sadeleştirdim 1. 17 ile sadeleştirirsem 13. X değerimiz ise 20 çarpı 13'ten 260 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. X sayısı Y sayısının %40'ı, Y sayısı ise Z sayısının %60'ına eşittir. X sayısı Z sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi X sayısı Y sayısının %40'ı. %40'ını aldığımızda X'e ulaşıyoruz. O zaman Y değerim benim için nedir? 100x bölü 40'tır. Y sayısı ise Z sayısının %60'ına eşit. Çarpı 60 bölü 100 eşittir Y diyorum. Buradan o zaman Y sayısı da direkt eşit olmuş oldu. Bunları birbirine eşitliyoruz. 100x bölü 40 eşittir Z çarpı 60 bölü 100. Buradan da ne diyebiliriz arkadaşlar? X sayısına Z sayısının yüzde kaçı olduğuna. Şöyle birer sıfırlar sadeleştireyim. Şuradan da birer sıfırlar sadeleştireyim. X sayısı ne oluyor? Z çarpı 24 bölü 100'e eşit oluyor. Yani %24'üdür. Doğru cevabımız E seçeneği.
Bir sepetteki 40 yumurtanın 8 tanesi kırılmıştır. Yumurtaların maliyeti yüzde kaç artmıştır demiş. Yumurtaların fiyatına örnek veriyorum. 100 lira diyelim. Şu anda birim cinsinden konuşuyorum. 100 birim diyelim. Şimdi başlangıçtaki maliyetimiz 40 çarpı 100'den 4000 olacaktı. Şimdi ise 8 tanesi kırıldığı için 32 çarpı x 4000'e eşit olmalı. Buradan x değerimiz 125 gelmektedir. Başlangıçta 100 birimdi. Son durumda 125 birim oldu. Yani maliyet %25 artmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Bir mağazada gömleklere de %20 sezon indirimi uygulandığında bir günde satılan gömlek sayısının %30 arttığı görülüyor. Buna göre mağazanın kasasına bir günde giren para yüzde kaç artmıştır? Şimdi gömlek fiyatına mesela 10 birim diyelim. Satılan gömlek sayısı da 10 tane olsun. Başlangıçta mağazanın kasasına giren para 10 çarpı 10'dan 100 TL olsun. Şimdi ikinci duruma bakıyorum. %20 indirim yapılırsa o zaman gömlekler şu anda 8 TL'ye satılıyor. %30 artarsa o zaman burada da 13 tane gömlek satılmış oluyor. Yani 10 çarpı %30'u 3 yapıyor. 3 gömlek artacak 13 tane. Son durumda kasaya giren para 13 çarpı 8'den 104 TL yapacak. Bakın %104 oldu. Yani %4 artmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği. Ağırlıkça %30'u kakao olan %20 120 gram kek harcı ile %20'si kakao olan 80 gram karıştırılıyor. Yeni karışımın hemen yapalım. %30'u kakao ve 120 gram. Buna %20'si kakao olan 80 gram katılıyor. Ve son durumda da 120 artı 8'den karışımımız 200 gram ama yüzdesini bilmiyorum. Çarpalım. 120 çarpı 30 artı 80 çarpı 20 eşittir 200x olacak. Buradan da 3600 artı 1600 eşittir 200x ise 5200 200x'e eşit oldu. Her tarafı 200'e böldüğümüzde x değerimiz de 26 gelecek. Doğru cevabımız D seçeneği. 60 kilogram şeker hamuru karışımında şekerliğin ağırlıkça 3 katı kadar un vardır. Karışıma kaç kilogram şeker katılırsa şeker oranı %40 olur. Şimdi ağırlıkça %3 katı kadar un varsa, yani Şeker x, un 3x. Toplam karışım 4x. 4x'in de x'i şeker. X bölü 4x. Bunu yüzde çarptığımızda demek ki şeker oranımız %25'miş arkadaşlar. Hemen karıştıralım. Şimdi şeker oranı üzerinden gidelim. %25 şeker 60 kilogram. Kaç kilogram şeker katıldığını bilmiyorum. Y olsun. Y kilogram şeker katılsın. Şeker katıldığı için %100'ü şekerdir. Ve son durumda da 60 artı Y'lik bir karışım oluyor. Ve şeker oranı da %40 oluyor. Çarpalım. 60 çarpı 25 artı 100 çarpı Y'den 100Y eşittir. 40 ile 60 artı Y'yi çarpıyorum. Buradan da 1500 artı 100Y eşittir 2400 artı 40Y gelmekte. Diğer tarafa attığımızda 60Y eşittir 900'den her tarafa 60'a bölersek Y değerimizi 15 olarak bulabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği. 1800 TL bir gruptaki arkadaşa eşit olarak paylaştırılıyor. Gruba bir kişi daha katılınca kişi başına düşen para %10 azalıyor. Son durumda gruptaki kişi sayısı. Şimdi başlangıçta grupta 100x TL para düşsün her birine. Son durumda bir kişi daha katıldığında %10 azalıyorsa 90x'e düşüyordur kişi başına düşen miktar. O zaman bakıyorum hemen arkadaşlar. 1800'ü ilk önce gruptaki kişi sayısına bölüyorum. Bu 100x'e eşitse bizim için ne geliyor buradan? AX şöyle ikişer sıfırları sadeleştirirsek 18 geliyor. Sonra gruba bir kişi daha ekleniyor. A artı bir kişi oluyor. Ve bu durumda da 90 x'e eşit oluyor. 90 ile sadeleştirelim. 20 kalıyor burada. O zaman ne geliyor? AX artı X 20 geldi. AX'in 18 olduğunu söylemiştik. 18 artı X 20 ise X değerim de 2'dir. Bize ne soruyor? Son durumdaki kişi sayısı soruluyor. X değerini biliyoruz 2. Yerine koyduğumuzda A değeri 9'dur. Son durumda bir kişi daha eklenmişti. Son durumda gruptaki kişi sayısı da 10'dur. Doğru cevabımız C seçeneği. Melia cebindeki ATL'nin bir kısmıyla bileklik, kalan kısmıyla da kolye alıyor. Melia bir süre sonra bilekliği %25 kar ederek BTL'ye, kolyeyi %25 zarar ederek CTL'ye satıyor. Buna göre ABC arasındaki bağıntı sorulmuş. Bilekliğin fiyatına kolaylık olması adına 100x, kolyenin fiyatına ise 100y diyorum arkadaşlar ben. Bilekliği %25 kar ederek BTL'ye satıyorsa o zaman benim için B 125x'e eşittir.
Kolyeyi %25 zararla satıyorsa kolye de 75Y'dir arkadaşlar. Buradan ne diyebiliriz? X değerimiz 100 B bölü 125. Y değerimiz ise C bölü 75 gelmekte. Ben ne biliyorum? Yüzer tanesinin toplamı A'ya eşit olacak. Yani şu başlangıçta verilen 100x artı 100y A'ya eşitti. X yerine B bölü 125'i yazıyorum. 100 çarpı B bölü 125. Y yerine C bölü 75 yapıyorum. Ve bu da A'ya eşitmiş. Sadeleştirim 25'te 4, 5. Yani 4B bölü 5. Burada 25'te sadeleştireyim. 4, 3. Yani 4C bölü 3 A'ya eşit. Bunu 3 ile bunu 5 ile genişletirsem 12B artı 20C bölü 15 A'ya eşit olmuş oldu. Buradan da 12B artı 20C eşittir 15A diyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği. Ağırlıkça %40'ı tahin olan tahin pekmez karışımının 5'te 2'si alınarak yerine alınan karışımın ağırlığı kadar tahin konuluyor. Yeni karışımın pekmez oranı. Şimdi buraya da yine dikkat edelim. Pekmez oranı sorulmuş. Biz tahin miktarından gidip sonradan çıkartarak pekmez miktarını bulalım. Şimdi ağırlığın 5'te 2'si. Ağırlığımız kolaylık olması adına 100 kilogram seçeyim. Şimdi 5'te 2'si nedir? 100 çarpı 2 bölü 5'ten 40 kilogram. Şimdi ağırlıkça %40'ı tahin. Ne kadarı? 5'te 2'si alınıyor. 40'ı alınırsa 60 kilogram kalınır. Bunun yerine 40 kilogram ne ekleniyor? Tahin. Tahinin %100'ü tahindir. Son durumda bizim için tahin oranını bilmiyorum. Ama karışım yine 100'e eşit. Buradan da çarpalım. 60 ile 40'ı çarptım. 2400 artı %4 40'ı çarptım. 4000 eşittir 100x ise buradan da 6400 eşittir 100x. X değerimiz de 64 geliyor. Yani %64'ü tahin. Çünkü ben tahin oranı üstünden gittim. Bunu da %100'den çıkartırsak o zaman pekmez oranımız da %36 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Süt, bal ve muz karıştırılarak bir içecek hazırlanmıştır. Aşağıdaki tabloda bu içecekteki bal ve muzun miktarıyla balın kütlece oranı verilmiştir. İçecekteki sütün kütlece oranı yüzde kaçtır? Şimdi buradan da ne yapalım? %20'si 50'ye denk geliyorsa 40'ı kaça denk gelir onu bulalım. Hemen 10 ile sadeleştirdim 5, 10 ile sadeleştirdim 4, 5 ile sadeleştirdim 1, 5 ile sadeleştirdim 4. Buradan çapraz çarpımdan x 16 geldi. Yani %16'sı da muz oldu. Bunların toplamı %36 yapılıyor. O zaman %100'den çıkartırsak sütte de %64 kalacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki grafikte A ve B karışımlarındaki şeker ve su miktarları verilmiş. A'dan 150, B'den 100 gram alınarak yeni karışımın şeker oranı soruluyor. Şimdi şeker oranlarını bulalım. A için konuşacak olursak 32'si şeker 80'de. Bunu yüzde çarptığımızda 3200 bölü 80'den 40 geliyor. Yani A'nın %40'ı şekerdir. B'ye bakıyorum. 48'i şeker 80'de. Bunu yüzde çarptığımızda yüzdesini buluyoruz. Buradan da 60 geliyor. Demek ki B'nin de %60'ı şekerdir. O zaman karıştırıyorum arkadaşlar. Bundan 150 gram A'da %40 şeker vardı. Artı B'den 100 gram. Bunda ne vardı? %60'tı. Totalde de 150 artı 100'den 250 gram. Fakat ne kadarının şeker olduğunu bilmiyorum. X diyelim. Çarptığımızda buradan 6000, buradan 6000 geldi. Eşittir 250x ise ne geldi? 12.000 bizim için 250x oldu. O zaman x değerimiz de buradan 48 gelmektedir. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda 4 farklı renkteki çubukların uzunlukları ile ilgili bilgiler verilmiş. Kırmızı ve mavi çubukların uzunlukları sırasıyla x ve y santimetredir. Yeşil çubuğun uzunluğu kırmızı çubuğun uzunluğundan %20 daha kısa, %25 daha uzun. Yeşil ve sarının toplamı mavi ve kırmızının toplamına eşit. X bölü Y oranı sorulmuş. Şimdi kırmızıya kolaylık olması adına X değil de ne seçelim? 100A seçelim. Maviye de yine kolaylık olması adına Y değil de 100B seçelim. Şimdi yeşilin uzunluğu kırmızının uzunluğundan %20 kısa. Şimdi 100A'nın %20'si 80A yapar burası. Sarı çubuğun da maviden %25 daha uzun oldu. 100B'nin %25'i 25B. Fazlaysa demek ki burası da 125B oldu. Yeşil ve sarının toplamı yani 80A ve 125B'nin toplamı kırmızı ve mavinin toplamına eşit. Yani 100A artı 100B'ye eşit. Buradan 25B eşittir 20A geliyor. Buradan da 5B eşittir 4A geldi. Değer verecek olursak B'ye ne diyebiliriz? 4K, A'ya da 5K diyebiliriz. Yani X değerimiz 500K, Y değerimiz ise 400K oldu. X bölü Y oranı soruluyor. 500K bölü 400K'dan bu oranın da 5 bölü 4 olduğunu bulabiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.